7. tema Sağlık ve spor Koca Yusuf Rumeli'de köy düğünleri bir başkadır. Bu düğünlere köy halkının yanı sıra çevre köylerden insanlar da katılırdı. Böylece hem dostluklar hem de birlik ve beraberlik pekişirdi. Düğün sahipleri kendi düğünlerinin daha görkemli olması için yağlı güreş düzenlerlerdi. O sıralar Şumlu'nun Karalar köyünde 1857 doğumlu Yusuf adında bir çocuk vardı. Yusuf aklı erdiğinden beri bu düğünlere katılıp güreşenleri imrenerek seyrediyordu. Kendisi de bir gün iyi bir güreşçi olma hayali kuruyordu. Güreşçi olmak isteyen Yusuf taşları kaldırıp güç denemesi yapıyordu. Daha ağır taşları sağa sola çevirerek biriyle güreşiyormuş gibi uğraşıyordu. Bir gün Yusuf evlerinin önündeyken Dedesi evin penceresinden ''Oğlum Yusuf, öğlen oldu, eşeği sula'' diye seslendi. Yusuf hemen ahıra gitti. Eşeğin yularını çözerken aklına eşeği omuzlayarak Pınar'a kadar götürmek geldi. Zaten Pınar da yüz metre aşağıdaydı. Böylece sadece taşlarla değil canlılarla da idman yapmış olacaktı. Yusuf eşeği ahırdan çıkardıktan sonra karnının altından başını geçirip iki omzuna yükledi. Pınara doğru yürümeye başladı. İyi bir denemeydi. Bu eşek en az 120 kilo gelirdi. Böylece Pınara doğru 50 metre kadar yürümüştü ki dedesinin "Oğlum Yusuf, hayvana eziyet etme." diye seslendiğini duydu. Hemen eşeği omuzlarından indirdi. Eşeği sulayıp ahıra geri götürdü. Dedesi evden dışarı çıkmış ahırın önünde onu bekliyordu. "A benim deli torunum. Eşek seni taşıyacağına sen niye eşeği taşıyorsun?" diye Yusuf'a çıkıştı. Yusuf utangaç bir tavırla, ''Hayır, dede güreşçi olmak için idman yapmam gerekiyor.'' dedi. Dedesi yumuşamıştı. ''Pomak Osman'la Nasçılı Kel İsmail güne duruyor. Bundan sonra eşekten değil, bunlardan ders alacaksın.'' dedi. Dedesinin güreşçi olmasına onay verip yol göstermesi Yusuf'u çok sevindirmişti. O günden sonra Yusuf, Küçük yaştaki güreşçilerin giydiği pırpıt denilen uzun donu giyip Pomak Osmandan ders almaya başladı. Bazen de Nasçı köyüne gidip Kel İsmail'den ders alıyordu. Her iki usta da Yusuf'taki güç ve yeteneği görüp çok memnun olmuşlardı. Ellerinden geldiği kadar yağlı güreşin bütün inceliklerini Yusuf'a öğretmeye çalıştılar. Bu eğitim birkaç yıl devam etti. Bu arada Yusuf çocukluk dönemini geride bırakmış delikanlı olmuştu. Artık pırpıt yerine deriden yapılmış kispet giyme zamanı gelmişti. Dedesi ona manda derisinden bir kispet yaptırdı. Geleneğe göre Yusuf'un bunu törenle giymesi gerekiyordu. Bu yüzden onun için bir kispet giyme töreni düzenlendi. Başta Yusuf'un ustaları Pomak Osman ve Nasçılı Kel İsmail olmak üzere birçok kişi bu törene davet edildi. Tören günü bütün davetliler gelmişti. Ziyafetten sonra Yusuf'un sağ avcuna şeker döküldü. Yusuf bunu yalayıp yuttu. Ardından kispet gül yağıyla kokulandırıldı. Sonra hoca dua okumaya başladı. Herkes amin derken Yusuf da kispetini giydi. Yusuf ustalarının elini öpüp helallik diledi. Onlar da Yusuf'u alnından öpüp helal olsun oğlum dediler. Bundan sonra Yusuf Karalar köyünde ve çevre köylerde yapılan güreşlere katılmaya başladı. Karşısına çıkan tüm rakipleri yeniyordu. Böylece giderek çevrede tanınmaya başladı. Yusuf boş zamanlarında sürekli idman yapıyordu. Evlerinin önünde büyük bir taş vardı. Bu taşı birkaç kişi zor çeviriyordu ama Yusuf tek başına sağa sola ileri geri hareket ettirebiliyordu. Bazen derelerden tepelerden koşarak ormana gidiyordu. Orada büyük kütükleri kaldırıp indiriyordu. Tekrar koşarak eve geliyordu. Kimi zaman da bir çamur hazırlayıp onu elleriyle kuruyuncaya kadar yoğuruyordu. Böylece kol ve bacaklarının yanı sıra parmaklarını da güçlendiriyordu. Yusuf'un katıldığı güreşler genellikle köylerde yapılan küçük düğün güreşleriydi. Bu güreşlerde artık rakibi kalmamıştı. O daha büyük güreşçilerle karşılaşmayı arzu ediyordu. Bu arzusu nihayet gerçek oldu. Köylerinde yapılan bir düğün güreşine Kara Yorgi denilen büyük bir güreşçi de katılacaktı. Yorgi Balkanların yenilmez güreşçisi olarak biliniyordu. Ünü İstanbul'a kadar ulaşmış meşhur bir güreşçiydi. Düğün günü gelip çattı. Güreşçiler kispetlerini giyip çayıra çıktılar. Hakem kurulu Yusuf'u kara yorgi ile eşleştirdi. Bunun üzerine karalar köylüleri, ''Abe Yusuf, güreşçi misin değil misin bugün belli olacak.'' diye Yusuf'a laf attılar. Kara Yorgi'nin Karalar Köyü'nde güreşeceği haberi her tarafa yayılmıştı. Bu güreş için çevre şehirlerden bile gelenler olmuştu. Nihayet vakit geldiğinde cazgır duasını okuyarak güreşçileri çayıra saldı. Kara Yorgi galip geleceğinden emindi. Çünkü karşısına 19 yaşında toy bir çocuk çıkarmışlardı. Ödülü almaması için hiçbir sebep yoktu. Kara Yorgi hem bunları düşünüyor hem güreşiyordu. Güreş başlayalı epey olmuştu. Fakat hala bir üstünlük sağlayabilmiş değildi. Zaman geçtikçe Kara Yorgi bu çocuğun kolay lokma olmadığını anlamaya başladı. Karalarlılar da Yusuf'un böylesine usta bir güreşçiye daha ne kadar dayanabileceğini merak ediyorlardı. Derken Yusuf peş peşe bir iki elense çekti. Kara Yorgi'nin dengesini bozdu. Toparlanmasına fırsat vermeden hemen belinden sarılıp onu sırt üstü çayıra attı. Böylece güreşi kazandı. Karalarlı Yusuf'un bundan sonraki hedefi Kırkpınar'dı. Bunun için idmanları yoğunlaştırdı. Karalarlı Yusuf 118 kilogram ağırlığında ve 188 santimetre boyundaydı. Bu yüzden çevresinde çalışabileceği güreşçi bulamıyordu. Tek çare bildiği yöntemlerle idman yapmaktı. Büyük kütükleri kaldırıp indirerek ve büyük taşları sağa sola çevirerek kol ve bacaklarını geliştirmeye çalıştı. Koşarak nefesini açarken çamur yoğurarak da ellerini ve parmaklarını güçlendirme için çabaladı. Bu idman pınar güreşlerinin yapılacağı güne kadar devam etti. Yusuf, güreşin yapılacağı gün pınara geldi. Hakem heyetine Kara Yorgi'yi yendiğini, başa güreşmek istediğini söyledi. Hakem heyeti başa güreşen güreşçilerin hepsini tanıyordu. Dolayısıyla bu adı sana duyulmamış güreşçinin bu isteği hoş karşılanmadı. Kara Yorgi'yi tesadüfen yenmiştir diye düşündüler. Onu ustaların ustası, Kel Aliço ile eşleştirdiler. Diğer güreşçiler Aliço'nun karşısına çıkmadan pes etmişler, yani yenilgiyi kabul etmişlerdi. Karalarlı Yusuf'un da güreş tutmadan pes edeceğini umuyorlardı fakat o güreşmek istediğini söyledi. Cazgır'ın duasından sonra Karalarlı Yusuf'la Kel Aliço güreşe başladılar. Seyirciler Yusuf'un hemen yenileceğini beklerken Güreş uzadıkça uzadı. Herkes hayretle ve dikkatle güreşi izliyordu. Güreş tam beş saat sürdü. Akşam olmuştu. Hakem heyeti bunu sebep göstererek güreşi berabere bitirmek istedi. Fakat Aliço, burası er meydanıdır. Güreşi yarım bırakmak olmaz. Yakın ateşleri, güreş devam etsin. Bu çocuk beni yenecekse varsın yensin, diye itiraz etti. Karalarlı Yusuf hemen Aliço'nun elini öptü, ustaların ustası Aliço ağam. Ben yenildim sayalım, diye yalvardı. Yumuşayan kel Aliço, oğlum baş pehlivanlık da senin ödül de, deyip onu alnından öptü. Artık Kırkpınar'dan pınardan çekiliyorum. Çünkü bu meydanda senin gibi bir pehlivan var. Gözüm arkada kalmaz, dedi. Bu tarihten itibaren Karalarlı Yusuf, Kırkpınar'ın baş pehlivanı oldu. Bundan sonra Koca Yusuf namıyla anılmaya başlandı. Karşısına çıkan hiç kimse bu unvanı ondan alamadı. Adalı Halil, Kara Ahmet, Katrancı Mehmet, Karagöz Ali, Memiş, Filiz Nurullah, Kurt Dereli Mehmet, Hergeleci İbrahim. Hepsiyle güreşti, hepsi de Yusuf'un kendilerinden üstün bir güreşçi olduğunu kabul etti. Nerede güreş varsa koca Yusuf oradaydı yine İstanbul'da bir güreş karşılaşmasına katıldı. O sırada İstanbul'da bulunan Fransız Pierre Dublieye de güreşleri seyredenler arasındaydı. Yapılan güreşten çok etkilendi. Özellikle Koca Yusuf dikkatini çekti. Pierre Dublie, Koca Yusuf'a güreşmesi için kendisini Avrupa'ya götürmeyi teklif etti. Koca Yusuf, Pierre Dublieye'nin teklifini kabul edip Fransa'ya gitti. Fransızların ünlü güreşçileri Fenelon, Fournier, Dumen, Polpon, Sabe ve Felix Bernard'ı ardı ardına yendi. Herkes hayretler içinde kaldı. Koca Yusuf rakiplerini bir dakika dolmadan tuş ediyordu. Gambiye ve Raul gibi ünlü güreşçileri de kolayca yendi. Bunları Lumpieri ve İngiliz Tom Cannon izledi. Avrupa'da yenecek kimse kalmayınca organizatörler onu Amerika'ya götürdüler. Koca Yusuf oraya gitmeden ünü gitmişti. Bu yüzden koca Yusuf'la kimse tek başına güreşmek istemedi. Onun karşısına peş peşe beş güreşçi çıkardılar. İlk çıkan yenilince diğer dördü güreşten kaçtı. Sadece Amerika şampiyonu Robert koca Yusuf'a meydan okudu. Koca Yusuf'un acı kuvvetini görünce Robert da minderden atlayıp kaçtı. Birkaç gün sonra Robert tekrar güreşmeye geldi. Bu sefer kaçmadı ama yenildi. Koca Yusuf daha sonra Rum Heraklis'i ve dünya serbest güreş şampiyonu Levis'i de yendi. Dünya basını hep ondan bahsetmeye başladı. Böylece Türk gibi güçlü deyimi dünyaya yayıldı. Koca Yusuf, Avrupa'da ve Amerika'da daima vatanının, milletinin, dininin şanını düşünerek mücadele etti. Memleketi gözünde tutuyordu. Dönme zamanı gelmişti artık. Karşılaşmalardan kazandığı parayla Eyüp Sultan civarında bahçeli bir ev satın alıp ibadetle meşgul olmayı hayal ediyordu. New York'tan Fransız bandıralı Burgon Transatlantik'ine binerek yola çıktı. Bindiği gemi sisli bir havada şiir gemisiyle çarpışarak battı. Dünyayı titreten koca Yusuf, 4 Temmuz 1898'de okyanusta boğularak vefat etti. Necdet Kuru, Er Meydanı, Kısaltılmış.